Bu kervan yürüyor böyle.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekat. İyilik kervanı olarak Afrika Çad'dayız. Bugün de ekmek dağıtım organizasyonlarımızdan yapıyoruz. Vesile olan da Muhammed Ali Hukukçu adına 100 adet ekmek dağıtıyoruz. Rabbim Azze ve Celle de sadakalarımıza kabul ve makbul buyursundur. İyi ki varsınız. Size göre bu yavrularımızdan ekmek dağıtacağızdır. Rabbim Azze ve Celle hayırlarımıza, sadakalarımızdan tekrar da kabul buyursundur. Çok teşekkür ediyoruz. Afrika Çad'da her zaman yavrularımızdan birlikte size bol bol selam ve dualarımıza gönderiyoruz.
İnfak edelim, darda kalan mazlumlara yardım edelim. Garip yetim muhtaçlara umut olalım. Zulme maruz kalanlara umut olalım. Zorda olan insanlara.
Muhtaçlara her daim kol kanat gerer. Mazlumların ahları dağları deler. İmkanları mazlumların yoluna serer. Yola revan olunca